Merhaba arkadaşlar. Bugün Azra ve Sena ile birlikte, Prenses Sena ile beraber Lego oyunumuzdan oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Hadi oynayalım mı?
Lego oyunumuzda şu anda çok farklı bir konsept oluşturduk.
Hadi oynayalım.
Birazcık da oyun oynarken belki değişiklikler de yapacağız. Bir tane kızımız, bir tane anne ve babamız var. Şimdi Azra ve Sena videomuzu devam ettirecekler.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Sena'yla Lego oynayacağız. Babam zaten size anlatmıştır. Dinlemişsiniz tabii ki onu. Şimdi burada biz bunları oynatacağız. Herkes bir karakter seçiyor. Ben bu anneyi seçiyorum. Bu anne. Şöyle size yakından da göstermek istiyorum.
Evet.
Elinde de spatula mı ne? Bir şey var.
Evet. Direkt oyuna başlayabilirsiniz.
Kedi mi?
Bir sorun yok.
Sena böyle seçti. Ben sonra bu adamı seçtim.
Kedi mi?
Tam göstermene kızım
Kedi kız.
Tamam.
gerek yok. Sena direkt başla.
Şimdi hemen başlayalım.
Evet.
Ah, biraz otursam. Çok yoruldum. Bütün yemekleri ben yaptım. Kimse yapmıyor. Öf.
Ama annemi döksün.
Ben de bari gidip kapıyı çalayım. Tık tık tık. Aa, merhaba canım kızım.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim.
Şöyle kapatın. Ay, anne de uyuyakalmış. Hadi kalk. Aa, yorgunluktan ne yapalım? Hadi gel senin yatak odasına götüreyim. Push.
Orası yatak odası galiba, değil mi Azra?
Evet. Burası yatak odası.
Evet.
Burası banyo.
Yatak odasını şöyle bir inceleyelim bakalım neler var yatak odasında.
Yatak odasının banyosu. Şöyle küçük bir tarağımız var.
Hı-hı.
Falan. Öyle.
Banyo, yatak odası aynalı dolabı var.
Burada onun banyosu da var.
Güzel bir yatağı var. Banyosuna bakalım. Banyoda neler varmış.
Burada. Burada klozeti var şöyle.
Evet.
El yıkaması için. Burada aynası var. Kendisine bakıp hazırlamak için.
Bir de banyo küveti var.
Burada evet. Hayır, küvet değil. Duş yeri.
Duşakabin diyelim.
Evet, duş yeri.
Duşakabin var. Çok güzel. Mutfak açık mutfağa benziyor.
Şöyle. Açık mutfak, evet.
Amerikan mutfağa benziyor. Kedimiz yukarılara mı çıkmış? Aa, mutfağa gelmiş kedi.
Nerede? Anne.
Bak orada, bak hemen tezgahın üzerinde.
Aa, evet.
Gördün mü?
<laughs> Bunlar onların kedisi.
Evet, kedimizi de güzelce koyalım oraya tekrar.
Annem.
Bence o kediyi nereye koyalım biliyor musunuz?
Orada çaydanlık var herhalde, değil mi Azra?
Şuraya koyalım.
Olur.
Çocuğum.
Anne nerede?
Orada da daha güzel duruyor, evet.
Bu mu?
Hı.
Bu çaydanlık değil.
Ne o?
İçine yiyecek falan koyuyorsun, onu meyve suyu haline getiriyor.
Aa, ne güzel. O zaman meyve sıkacağı.
Şurada da şöyle düğmesi falan var.
Meyve sıkacağı diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Orada spatula var.
Evet, spatula en başında zaten kadının
Çatallar var.
Ay.
elindeydi.
Evet.
Bu arada Azra da Sena da bir şeyler mi söylemek istiyor? Aa, Sena da buradaymış.
Sana saçı mı çıktı onun? Ha yok değil.
Sena da mı oynayacakmış? Evet.
Arkadaşlar bu arada bunların saçları bile çıkabiliyor.
Evet.
Baksanıza şuna.
Çok güzel. Görüntü birazcık tabii ara sıra bulanıyor çünkü kendisini ayarlamaya çalışıyor.
Evet.
Artık o şekilde devam edeceğiz.
Bunun için özür dileriz.
Evet, özür diliyoruz. Şimdi burada mutfağımız çok güzel.
Şimdi devam edelim bence oynamaya.
Mutfak çok güzel. Orada bir fırın gibi bir şey görüyorum ben. Fırın mı var orada?
Hangisi?
Hemen bak şurada çaydanlık var galiba. Çaydan ne o?
Çaydanlık değildi. Bu mu?
Hı hı.
O hiçbir şey. Dolabı onun.
Hı. Onun yanında bir tane fırın gibi bir şey var. Bak şurada. Bak, kapağı da sanki açılıyor.
Ha evet. İçinde de bir şey var. Yokmuş.
Yok, içinde bir şey yok şu anda ama olabilir.
<laughs> Evet, sonra koyabiliyoruz içine.
Bir yemek falan pişirebilirsin orada.
Evet orada.
Üstünde ne var onun?
Üstünde.
Üzerindeki şeyler ne? Onları anlatır mısın?
Bunlar ben de tam olarak bilmiyorum ama malzeme işte.
O herhalde şey böyle yemek servisi yapmak için bir şeylere benziyor.
İşte onlardan yine yakın
Bu mikser.
O mikser.
sesinde bakış.
Evet.
Bak.
Evet, öyle yakından göremiyoruz. Arkadaşlar da göremiyorlar.
Aa Sena bak bak. Bu nereye biliyor musunuz arkadaşlar? Hani fırın var ya, fırının içine koyuluyor bu.
Hmm. Ha evet. O şey herhalde.
Evet. İçine meyve falan koyuyorsunuz. Bakın mesela size örnek olarak da gösterebilirim.
Ya da pasta yapmak için falan da olabilir, değil mi? Kek yapmak için kek kalıbı da olabilir.
Size örnek olarak göstereceğim. Ben genelde hep bunun içine kiraz koyardım ama şimdi bulamadım.
Hmm. Orada bir de 3 tane sandalye görüyorum ben.
Ha, evet onlar sandalye.
Değil mi? Orada da sandalyeler de oturup orada da masası da var.
Şunu çıkarsana baba içine.
Masada da bir şeyler yenilebilir.
Ha tamam çıkarttım. Şöyle içine elma koymaya çalışıyorum.
Tavamız var bir tane. Tava da görüyorum. Hmm.
Yok elma çok büyükmüş, o yüzden girmiyor.
Peki kızımız şey yapabiliyor mu orada? O mikserle elini alıp
Bakış. Bir kedi kış.
orada bir şeyler yapma şansı var mı acaba?
Bak bir kedi
Ne?
Evet. Ama sen öyle gösterince göremiyor arkadaşlarım, biliyor musun?
kış.
Çok yakında çok büyük görünüyor kız.
Evet.
Eline bir şeyler, o spatulayı falan tutuştursan da bir şeyler yapsa mesela, yemek pişirse.
Tamam.
Onlar, bu arada biz bir şeyler de anlatalım. Burada salonumuz var. Bir tane tekli koltuk, bir tane üçlü koltuk var. Orada bir tane gazetelik görüyorsunuz. Üzerinde sarı bir şey var.
Burada bir tane televizyonumuz var.
Duvarda bir tane kızımız var. Çok güzel. İki tane penceresi bu tarafta, bir tane penceresi bu tarafta. Çok otantik güzel bir salon.
Bir de televizyon var.
Televizyonumuz var. Televizyonumuzda da böyle şömine görüntüsü var. Bazen biliyorsunuz böyle televizyonlar görüntü verebiliyorlar.
Bu resimdeki şu kız.
Öyle mi? Ha, ne güzel.
Hı hı.
Bu arada dışarıda da parkımız var arkadaşlar. Bakın parkta böyle sallanabiliyor bebekler.
Ben yemek yapayım o zaman.
Biraz sonra sallanacaklar zaten. Yine bahçede masa, sandalye, bir tane posta kutusu var bu arada. Bakın.
Bir şey al.
Gördünüz mü? Posta kutusunda herhangi bir şey gözükmüyor şu an için.
Al bir şey.
Şimdi burada
Yine bakıyoruz bahçede nelerimiz var. Şöyle geliyoruz.
Ne?
Ha, burada şemsiyemiz var ama şemsiyemiz sanki üstü yok, düşmüş.
Aa bak
Onu belki Prenses Sena getirebilir. Sena, bu şemsiyeyi getirebilir misin içeriden?
Ne?
Bunu getirebilir misin? Üstüne koyuyoruz ya şemsiyesini, pembe olanı.
ben bir bakayım mı?
Hadi yok, Sena alıp gelsin. Sen gel.
Tamam.
Burada bir de şezlong var. Burada güneşlenmek için istediğin tarafa, güneşin gel tarafa.
Evet arkadaşlar. Şezlongumuz var. Hatta bir tane deneyip göstermek istiyorum size.
Evet.
Daha çok görebilirsiniz diye. Şöyle. Şu şekilde.
Hı hı.
Bir dakika.
Evet. Gayet güzel bir şekilde orada kızımız yatabildi.
Evet. Hatta sallanıyor bile. <laughs> Hatta arkadaşlar sizi salıncağa da bindirteyim isterseniz sizin için.
Evet. İstediği gibi güneşe dönebiliyor.
Ya, bilmiyorum.
Neydi o kızın adı?
Dedim baba.
<laughs> İsim koymadım.
İsim koymadık.
Baba.
İsimsiz.
Heh, tamam.
<laughs>
Sena getirdi. Hemen hemen hemen
Getirdin mi?
Bir ağacı kalsana.
şemsiyeyi. Şemsiyeyi takar mısın Sena?
Aa, evet getirmiş. Bakın hatta ben ayrıca bunu da taktım.
Tak bakayım şemsiyeyi. Evet. Çok keyifli, çok güzel bir Lego arkadaşlar.
Sallanıyor.
Bu Lego'dan mutlaka temin etmelisiniz.
Hadi bak tak bakalım.
Çünkü
Biz bunu Amerika'dan aldık ama siz yine de sipariş ettirebilirsiniz.
defalarca oyun oynadık. Evet, defalarca oyun oynadık ama hiç sıkılmadık. Ben de kızlarımla beraber bu oyunu oynamaktan çok büyük keyif alıyorum. Bu arada size Lego'nun dışarıdan görüntüsüne de baktırmak istiyorum. Çünkü hakikaten çok güzel tasarım yapmışlar.
Üzerine çıkartmalar falan yapıştırdık.
Pencerelerin üzerinde kırmızı güzel pembemsi şeyler var.
Şöyle.
Böyle güneşlikler var. Onlar da ayrı bir güzellik katmış.
Bakın arkadaşlar şöyle bir şemsiyemiz.
Evet, onu da takalım yerine bakalım, olur mu?
Şöyle şuradan takıyoruz.
Buradan da size gösteriyorum. Bakın gayet güzel bir şekilde bir tasarımla karşı karşıyayız. Evet, şemsiyemiz de gördüğünüz gibi yerine geldi. Güneşten korunmak lazım.
Sena bize mektubu da getirebilir misin tatlım? Mektup.
Mektup da herhalde içeride kalmış. Şimdi Sena onu da almaya gidecek.
Ben bir bakayım en iyisi. Sena şimdi onu bulamam.
Evet, burada mesela bir şey daha görüyorum ben. Bu nedir? Bu nedir Sena?
Çatan.
He?
Çatan.
Ne?
Çatan.
He, acaba o şey mi?
Çatan.
Çanta mı?
Çatan.
Ha, çantaymış. Koy bakayım çantayı yerine. Orada çanta yukarılarda durmasın ama. Kızı kıza vermen lazım değil mi? O galiba yatağın üzerinde şuraya takılıyor.
Aha.
Değil mi Sena? Tak bakayım oraya.
Çatan.
Evet, çantaymış o. Arkadaşlar, Sena çok güzel onu bize izah etti. O çantayla tabii yataktan kalktıktan sonra işe giderken yanına alacak kız hanım ya da annesi. Legomuz aslında böyle çok kullanışlı.
Ay.
İstediğiniz gibi bir kısım üzerinde oynamalar yapabiliyorsunuz.
Ama dedim.
İstediğiniz şekle çevirebiliyorsunuz. O tamamen sizin istediğiniz şekilde. Burada bakın banyoda Şey de var. Duş almak için güzel bir aksesuar da koymuşlar.
Geldim arkadaşlar.
Bu arada mektubumuz da geldi mi?
Bakın şöyle.
Evet, onu da bir koyalım yerine. Nasıl olacakmış?
Üzerine şöyle. Şurada bir tane pastamız var.
Evet. Evet, size posta atıyoruz buradan.
Burada bir tane de <laughs>
Posta bakalım atabilecek miyiz postayı?
evet, hop attık.
Evet, attık. Tabi onun yeri aslında belki daha kullanışlı olsun diye.
Bir de burada size için kiraz getirdim.
Evet, burada bakın iki tarafında da.
Kirazı da nereye koyacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Burada hani mutfakta bir şey var ya şu.
Evet.
Yemek pişirmek için fırın.
Evet.
Baba.
Şu içinden çıkaramadım. Heh, çıkarttık. Bakın şöyle size yakından göstereyim. Burada da kirazımız var.
Hı hı.
Hemen içine koyuyorum.
Arkadaşlar abone olmayı,
Hı hı.
Sena daha değil.
çalar tuşlayı
Çok güzel. Onu sen fırına hemen ver.
Şöyle <laughs> tamam veriyorum.
Azra fırına ver.
Kirazı pişiriyoruz.
Buradan çok güzel bir şekilde seni seyrediyoruz. Orada bir de Sena'nın elinde güzel bir kitap var sanki.
Ha, onun şeyini de bulayım ben isterseniz.
Kitaplığımız var mı? Burada var sanki. Ben şu değil mi kitaplık?
Yok. Aa evet doğru söylüyorsunuz.
Kitaplığımız da orada. Oturma odasında.
At bakalım içine.
Koy bakalım onun içine. Evet. Böyle güzel bir şey de yapmışlar.
Oldu.
Kitaplık da yapmışlar.
Evet, çok güzel bir şey.
Tabi burada ben mutfak içerisinde aslında çok güzel şeyler de var.
Aa, ben bir de bir şey dedim.
Mesela siz de böyle dikkatinizi çekecektir. Çatal, bıçak gibi küçük küçük aparatlar da var. Mutfakta bunları yıkamak için lavabonun içerisine koymuşlar. Bazen burada çekmecelerimiz var. Tabi onları size göstermemiştim. Çekmeceleri de size göstereyim. Şuradan hemen geliyoruz, bakıyoruz. Bakın şurada, hemen şurada çekmeceler var. Gördünüz mü?
Aha.
Evet, bu çekmeceleri çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine aynı çekmecelerden yatak odasında da var. Yatak odasında da çekmecelerin içerisinde istediğiniz zaman bir şeyler koyma şansınız var. Gayet keyifli. Bakın burada çekmecenin içerisinde hatta bir şey var. Gördünüz mü? Orada güzel bir
Baba, oynayacağım ama.
parça görünüyor. Ama ne için kullanıldığını şu an için bilemiyorum. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Baba, bak bitmedi hala.
Yorumlarınızı da bizden esirgemeyin.
Baba hala bitmedi.
Bu arada bitmedi mi hala? Tabi Sena çok sevdiği için sizlere ayrılmak istemiyor. Ama her videonun olduğu gibi bu videonun da sonu var. Azra henüz gelemedi. Ama biz videomuzu artık bitiriyoruz. Evet.
Ha, hala bitmiyor.
Prenses Sena. Bir şeyler söyle, bitirelim.
Hala bitmedi.
O zaman kapatıyorum videoyu.
Kapatma.
<laughs> Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayır, kapatma.
Sizleri seviyoruz.